Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere harika bir bitki olan tül kuşkonmazı ile karşınıza geldim. Evet sevgili çiçek sever takipçilerim. Tül kuşkonmaz açık renkli yaprakları ile etrafa güzellik saçan bu bitki evde de mükemmel bir şekilde büyütülebilir. Kuşkonmazın sıcak bölgelerde açık havaya kolaylıkla adapte olduğu bilinmektedir. Hatta böyle yerlerde bu şahane bitki kıvrılarak büyür ve istilacı bir türe dönüşebilir. Kuşkonmaza kapalı alanda bakıldığı takdirde bitkinin güzel bir gelişim sergilemesi için gür ve yoğun yapısının mümkün olduğunca korunması gerekir. Bu sayede dantele benzer yaprakları büyüleyici bir öbek oluşturacak kadar da büyürler. Tül kuşkonmaz eğreti otuna oldukça benzer bir yapı sergiler. Oysa bu bitki zambakgiller familyasına ait ve lale, güngüzeli, güzel hatun çiçeği ve hosta çiçeği gibi zambak türlerinin akrabasıdır. Tül kuşkonmazın çok sayıda harika özelliği vardır. Gelin görün ki bu eşsiz bitki tedbirli bir bakım gerektirmektedir. Sıcak ve nemli bir iklime sahip yerlerde dış mekanlara dikildiği sürece tül kuşkonmaz çabucak serpilir. Florida, Teksas ve Hawaii'de bu bitki istilacı bir tür olarak kabul edilir. Tül kuşkonmaz çocuklar ve evcil hayvanlar için de zehirli bir bitkidir. Yani onların ulaşabileceği yerlerden uzak tutun bu bitkinizi. Tül kuşkonmazın bakımı pek fazla zorluk içermez. Bununla birlikte evde bakıldığı takdirde bitkinizin çoğu ev bitkisinin kabusu olan illetlerden, özellikle de akarlardan ve yaprak bitlerinden muzdarip olması mümkündür. Böcek öldürücü bir sabun ile etkili bir çözüm sunulabilir. Evet, bu bitki her ne kadar ışığa fazla uyum sağlasa da tül kuşkonmaz ağırlıklı olarak gölgede kalındığında serpilir ve büyür. Bitkinizi doğrudan ve parlak güneş ışığından uzak tutmanız gerekir. Tül kuşkonmaz bitkisini gevşek, iyi drene edilmiş bir toprak karışımınıza dikmeniz gerekir. Şayet ona dış mekanlarda bakacaksanız da bitkiniz kısmen asitik olan verimli, iyi drene edilmiş toprağa dikmelisiniz. Bu bitki genellikle ortalama toprak şartları iyi tolerans göstermektedir. Sulaması da arkadaşlar, bu bitki çok fazla suyu sever. Yani püskürtme aparatıyla her gün sularsanız çok çok mutlu eder. Ve gelişimi çok çok iyi olur. Sıcak ortamları sever, nemli ortamları sever arkadaşlar. Evinizdeki en sıcak, en nemli ortamı seçin ve direkt güneş almayan yerlerde bakın bu bitkinize. Tül kuşkonmazın sıvı ya da suda çözünebilen yarı güçlendirilmiş seyreltik ve çok amaçlı bitki besiniyle besleyin. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.